Abi, annem tefeciden para almış. Adamlar kapıya dayandı. E direkt biz adamları halletseydik. Yok abi. Babamla arayı yeni düzelttim. Evimiz yurdumuz da belli. Yani hem de küçük yerlerin pisliği pis oluyor abi. Hiç uğraşma sen. Tamam Fırat. Ben o kartı sana verdim zaten. İstediğin kadar çek. Tamam mı? Bir daha da böyle şeyler için gelme buraya. Bir şey olursa da hemen bana haber veriyorsun. Ben hallediyorum. Tamam mı? Tamam abi. Tıpış. Yine bekleriz. Tam patronum. Para bile dağıtıyorum. Maaşlı elemanım var.
Anete abla, bankaya gidene kadar hatırlayacaksın inşallah şifreyi, değil mi?
Hatırlayacağım, hatırlayacağım. Dilimin ucunda da neydi ki?
Hasibe.
Beş.